Başla bakayım be. Serkan'a.
<laughs> Sen başlayacaksın. Kanal açıldı.
Açılışı yap.
Selamünaleyküm canlarım. Hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz Anaoğul kanalımıza.
Yapım diyordu. Hallemime güldüm.
Sefalar getirdiniz.
Öğlen kadar video çekeceğim diyordu.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Ben çekeceğim dedim vallahi ölene kadar çekeceğim.
İnşallah iyisiniz. Allah'ım herkese iyilik, sağlıklar versin. Ben bitirdim.
<laughs> Selamünaleyküm, iyi akşamlar herkese dostlar.
Sen varsın ne gülüyorsun asıl? Asıl patron burada.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bayağıdır ben Ayhan'a verdim, videolarda o çekiyor artık. Ben araba işini hızlandırdım. Günlük Aksaray'a git gel, araba sanayi, galeri derken.
Serkan Aksaray'dan nefret ediyorum diyordu. Hayat orada geçiyor.
Vallahi yine nefret ediyorum. Vallahi nefret ediyorum. Hemen işim bitse de kaçsam diye bakıyor. Sevmiyorum ben şeyi.
Yarın göçünce ne olacağım?
Ben koşmam lan, ne koşması ya.
Ne olacağım göçmeye bir daha.
Yarın burada takılır şey doğalgaz.
Ama yani.
Akılsın.
Vallahi takılır.
Sizlerde ne var ne yok dostlar. Biz abamgile ziyarete geldik.
Koyma şekeri.
Halla sağ olsun bizi güldürüyor
Ama dokanı yeter gayrı.
Yeter ya.
abamına.
İstersen koyun.
O yeter.
Dokanı çok çitledim.
Yeter elma çok ciddi oluyor.
Yeter yeter.
Evvel gün
Benim hakkımı da çitledin baba sen.
şekerini ölçtüydüm. Kaç olmuş biliyor musun?
500, 550 olmuş.
500'e yaklaşmış.
Babam dikkat etmiyor, hepsini yiyip içiyor.
450 olmuş.
Hayırlı akşamlar sevgili takipçilerimiz. Biz de buradayız. Çay içiyor.
Koş.
Çay demledik.
Yapma lan.
Sobada kaynamış. Geldiğimde donacaktım.
Niye lan?
Sobalarda bir iyi yanıyorum. Sıcacık olmuş evin içi. Pek üşüdüm.
Üşüdün, araba ısınmadı.
Ben hastalanacaktım herhal. Onda sıcak olunca girme içtim.
Bir de arabayı oraya koyunca soğuk bayağı bir.
Yok canım, orada üşümedim. Evde üşüyordum ta.
O biz de yakamadık sobayı. Nerede sonra tuttu.
Sana da dedim ya ben üşüyorum hastalanacağım herhal diye.
Onun şeyi ne biliyor musun? Toprak gibi şey kömür olmuş.
Serkan çamaşır makinesi yine şey etmiyor.
Havaalan yeri tıkandı.
Elektriği çeksem de şey etmiyor. Suyu bırakmıyor, bir de değişik ses çıkarıyor. Tamirci gelecek ona. Ne oldu oldu. Dün perdeyi yıkadım.
Hmm.
Tülü. Bir de güneşliğimi attım.
Bozdum. Garantisi yok mu?
Bilmiyorum ki.
Var herhalde. Ya da yok.
Ona 3-4 sene oldu.
Ne bileyim.
Şeyine mi tıkalı acaba? Su atan yeri.
Değişik ses çıkarıyor. Hiç duymadığım sesi çıkarıyor.
Bizim
Eksi bir şey gösteriyor.
vallahi bizim makine iyi makineymiş. Elmas 17 sene oldu. 17'yi de geçti. Ta seni ben seni almadan nişanlamadan evvel aldıydım ben.
Ta ben gelin gelmeden önce. Aynen.
İlbiz kulağını vallahi.
Bu beyaz eşya şans işi ya arkadaşlar gerçekten.
Eğer bozulursa şu anda alamazım.
Ne sizinkinin markası kız?
Bu da
Aynısı.
Bunu
Boş
markayı demeyin.
biliyor musun?
marka. Biliyorsun da niye soruyor?
Markayı reklam yapmayalım.
Babama deme diyor. Kendi soruyor soruyor,
Aman canım
Çay
kendi cevap
ne
içiyor musun?
veriyor.
Çay var.
reklamı hepsi yapıyor reklamı kim yapmıyor da ya.
İçmem gayrı. 3 tane içtim.
Serkan içiyor mu? Katın mı?
He.
Ben de kahvede çok içtim.
Kendiniz için. Allah biz oturuyorduk. Serkangil gelmiş. Elmasına Ayhangil onda geldi. Serkan yeni geldi. Biz de oturuyor, yiyik. Bunları görünce daha mutlu oldum. Hallemmen şura bayılmış. Evin içi zoba tutmadı. Ben de şura baya şöyle etmiştim. Bunlar gelince
Kaynanam pancar kızartmış arkadaşlar. Bilir misiniz siz? Biz buna pörtlek dedik de o haşlayana mı pörtlek dedik?
işte ben bunu haşladım da yanına
Pörtlek diye haşla.
Partlek değil.
şeye soktum sobaya.
Haşladın mı? Öyle iyi olur mu da?
Bunları yiyorum. Baban şekeri 500 olmuş diyor.
Hiç yemedim. O yemedi ki hiç.
Ben bir tane yemedim, bir tane.
Ben yedim, bir tecik yedim onda var.
Sende yok mu şeker?
Patates yedi.
Ee.
Benimkini ölçtük 450, onunkini ölçtük 280.
Rahmetli Orhan amcamgilin evi şuraydı arkadaşlar. Eski evi. Onda böyle oturuyor. Onun şeyi miydi? Kimin de o toz şeyi, şeker tas
Ne yemeği yedik kız?
Bizim.
sizin miydi?
Ne yemeği yedik o günde? Bir önünde tepsi yemeği yedik yine.
Tepsi miydi, sulu patates miydi?
Yok yok tepsi yemeği fırına sürdüydük.
Orada ölçtün herhalde. Burada, orada.
İşte buradan götürdü.
Burada yedik.
Bana yeni verdiydi doktor şu şeyi ölçeni.
Onda böyle gülerekten babamla ben şey derim böyle ikimiz aynı esprili ya. Komiklik şeyimiz var. Baba seninkini de ölçeceğim. Yo ben istemem. Zorla bana sıktırdım öyle.
Ben de yok şeker dedim bu.
Yok dedi bu dedi. Ben şey şekerimden çıkarsa dedi iyice hasta olurum dedi. Var olduğunu bilirsem dedi bu. Aynı içine doğmuş gibi. Benden öyle zorla çektim arkadaşlar. Sıktırdım. Buraya iğneyi vurunca kanı aldım bundan. İstemiyor. Şöyle sündürüyor aynı çocuk gibi. Ondan sonra bir baktım 480 530 muydu öyle bir şeydi herhalde.
He. 400 küsürüydü, 80 miydi ne öyle bir şey.
He. Baba dedim vallahi şekerim 400'e çıkmış dedim. İyi ki de dedi. Vallahi işte bak dedim gösterdim. Ondan sonra halleminiz bir şekilde oldu. Kızardı, bozardı. Ertesi gün doktora gittiydi. Şekeri çıkmış bunun.
Daha varıyormuş şeker.
Ama kurum kurum kuruduydu bu.
He.
Çok zayıfladıydı. Şeker bunu kurutmuş. Sonra doktora gitti. Şekerin çıktığını doktor bilince buna hap yazdı. Şeker hapı. Ondan sonra düzeldi.
Haptan sonra geri düzeldi. Kuruduydu bir ara.
He.
Yine 2-3 gündür diyor ki ben bir yolun şurasına gidiyorum, bir şurasına gidiyorum giderken koya diyor.
Aynı zeroş gelir gibi ki oluyor bu.
Zeroş gibi geliyorum gidiyorum diyor.
Demek şeker fazlaymış.
Sallıyor işte seni sallıyor.
Bu da diyor ki ben diyor hiçbir şey bilmiyorum diyor.
Sallıyoruz da şekeri.
Izledim şu patatesin fırına kunda atıyorduk. Un atmadık.
Hey canım.
Bunu da tepsiye koyduk.
Baba.
Vallahi kolesterolünüz de çıkar, her şeyiniz çıkar.
Kendi kendinizi öldürüyorsunuz burada. Doktorun yeme dediği yediklerini hep yiyorsunuz.
Ya diyor adama yemeyelim diye yine getiriyor.
Ben al işte.
Kendini atıyor musun?
Lan her gün kendim ben makarna pişirdiğim gün bir kucak getirip atan kimi de. Tek iki yedim.
Hepsini yedik vallahi.
Bak zehir olsun iki yedim o gün.
<laughs> Hepsini yedik ikimiz.
Kendi yalan vallahi.
Baba Rukiye ablama bir selam gönder. O senin videolarını izliyormuş. Hallemime diyor bayılıyorum gülmekten diyor. Bir selam sal havaya Rukiye'ye.
<laughs> Dur.
Sal bağlı Rukiye geleneyimiz.
Ne Çal ailesi, Çal ailesi, Çal ailesine.
Hava he.
Buradan Çal ailesine bol bol selamlar gönderiyorum. Rukiye, dinliyor mu?
Dinliyorum diyor, oturuyorum diyor, tentenemi de elime alıyorum diyor, hallemi hal cenneme yıkılıyorum güleceğim diyor, hoşuma gidiyor kavgalar diyor.
Ha? Bol bol selamlar gönderiyor. Havaya da, ötekine kız Leyla'ya da, hepsine.
Leyla. Hamza enişteme de selam olsun.
Hamza'ya da, Yüksel'e de, hepsine.
Herkese selam olsun.
Bizi yurt dışından izleyen bütün takipçilerimize selam olsun.
Rukiye'ye da,
Herkese, herkese.
Türkiye'de yerlere de selam olsun dostlar.
Türkiye'de yerlere, yurt dışında
Herkese
Bizimkiler bir tarafa
selam.
Rukiye.
salıyor, bir tarafı bırakıyor.
Bizi koruyor.
Onu da siz dün canım.
Din canımı siz de katın.
Telloğulları selam saldı, siz de Seferoğulları salın.
Ha.
<laughs>
Tamam.
Rukiye de herkese salıyorum, herkese vallahi.
Konuşun sana. Tanıdıklarına ne sal, tanıyacağını tanımadığını.
Nasıl çıkıyorsun şeyde videoda?
Dedim.
Vallahi işte Ayhan gösteriyor.
Allah'ım herkese salıyorum ben izleyene de izlemeyene de yine gelenlerimize de herkese.
Bol bol selamlar herkese.
Biz kötü mötü Halil amcanızla diyoruşu çekişe çekiyor.
Bazı hatalarımız oluyorsa da affola yani.
Çok diyoruşu yok da haberimiz yok vallahi.
Arkadaşlar önce annem diyor ki bana Ayhan'a bana demişsin.
Kusuruma bakma.
Ayhan diyor buraları çek işte diyor. Yarın diyor videoya geleceğim ben sana anneden alın videoyu diyor.
Doğru diyor.
Ama doğru diyor. Şimdi yarın gel desem ayağın zorlanır.
Yavrum tatlı yapamam, başka bir şey yapamam. Bir yemek yapıyorum üç
Elmas yapsın tatlı.
Tepsi yapacağım tepsi.
Bin mi olsun senin şekerin?
Ya bana değil ben de yerim bir iki dilim.
Tepsi hamuru yoğuracağım yarın.
Sen vallahi hep yiyin baba önüne koy.
Dur.
Ya yiyor yemezik diyor.
Bir yemek pişiriyorum 3 gün yiyor. Hani arka arkasına bir çoluk çocuk yok.
Daha ne yiyor elim yani? Şeker zaten var.
Aman.
<laughs>
Var ne öreyim ama canım istiyor.
Vallahi. Vallahi kötü mötü benden çekmek, sizden de izlemek yavrularım.
İbrahim.
Bizi de öyle öyle izlen Halil amcanızla. Böyle denk gelirse Serkan Bey.
<laughs> Bazı güleceğim, bazı ağlarsınız bizi bizden.
İbrahim oradan kalk da babaannem oraya otursun.
Evet gün iyice bir sapıttı diyoruştuk
Bir o yana bir o yana döndürüyor kamerayı.
Babaannen yerinden mi kımıldayacak o?
Şuraya otursun anne.
birbirimize girdik yine.
Dedemin sevgilisinin yanına.
İşte ne bileyim ben.
Ayhan da kamera arkasından konuşuyor, bunu da seviyorlar.
Bak hele benim hastalık şey adama çattırma hastalığı olmuş.
Adama çattırma hastalığı.
Vallahi bak ya bu inanmaz ya.
Ama şey sinirin gitti gibi baba sanki.
Baba
Gitti sinirim de.
Kesin açılınca.
aynı değil mi? Sen 50 senedir aynı çatıyorsun.
Ya şimdi bir de ameliyattan sonra iyice bir şey olduk ya.
Onu da manayit.
Al işte gördün adam ben sala çıkayım eğer inanırsa kafirim bu.
Onu da manayit.
<laughs>
Ne dedi kız?
Saldan öğreneceğim.
Sala çıkıyor ölüyüm kalayım inanmaz bu.
Sal diyor sal sal da kefeni götürürler ya şeye kollarda.
Ha. Sen de bana inanma.
Ben inanırım ama senin inancın yok ki ya.
Demin midem ağrıyordum. Parım parım parçalansın o midem diyor bana inci şurada.
Değil mi?
Vallahi öyle değil.
Didiriyor bana ya.
Gelmezsin gelmeden eve.
Sinir ediyor beni ya.
Hele Ayhan gelmiş diyor ki bunlar arkadaşlar benim haberim yok da Ayhan bunlara geliyor ya video çekmeye. Dede diyor, ebe diyor, barıştınız mı?
O da ben bir hoşum, o benden bir hoş.
Babaanne diyor, barıştınız mı diyor hele.
Birimiz aşağı demeye yok yani. Birimiz aşağı söylemez bir şey yok.
Sensin, sen var ya sen var.
Geçenki videomuzda dinleyecek çok şey var da diyor.
Alışık bir şey diyor.
Yok hep.
Hinci ortam müsait değil diyor.
Bu var bu adama sırnaşıyor.
Video çekiyor ya.
Hangisi diyor? Dedem mi?
Ne demek?
Ne?
İnci diyor çok konuşacak şey var da ince ortam müsait değil diyor.
<laughs> Babam mı yiyor?
Videoda öyle diyor.
Ben de babam mı diyecektim, dedem mi diyordum üstüm.
La diyeceğin ne kaldı da baba, yazın hep dedin. <laughs> Telefonu unutmuşsun cebinde.
Cibimde, lan cibimde telefon cibime kapattım
Evet. Her şeyi
Daha ne
koydum.
demişsin.
kaldı da zaten biliyorlar ne diyeceğini.
Yani. <laughs>
Senin ne diyeceğini zaten biliyorlar.
Lan cibimde telefon çekmiş bizi ya <laughs> sesimizi. Görüntü yok, bir şey yok. Kapattım koydum sandım, ne bileyim ben onun açık kaldığını.
Tamam. Tamam.
Furkan'a da selam olsun buradan.
Hasat diyor.
Serpil ablamın oğlu Furkan'a.
Kime?
Ayhan tamam diyor ya, o anladı.
Furkan'a mı?
Vallahi bilmiyorum, adam kocadıkça birbirine düşermiş.
Lan ne var bizim şeyimizde? Bizimki bir şaka nihayetinde bir şey ya.
Biraz kocadıkça.
Canım ötüğünde kurbanım hura otur diyordu ama onlar da hiç demiyor.
Bak bak bak.
Ne bu?
Evet.
Biz de bazen dövüşüyor, bazen barışıyor. Evliliğin tadı tuzu.
İnceden bir türlü şeyim geçti, inceden bir türlü.
Bak hele sen o zaman git babanın evinde otur tek odasına. Kimse sana bir şey etmez.
Babamın evi de yok. Babamın evi olsa da
Tek oda orada, komudun değil sizin o.
şuna bak şuna.
Baba senin baban tek odasına git. Şuraya yakın senin.
Senin baban evi boş diyor.
Ömücüne bura gireceğim, oturacağım.
Bura annemin üstüne.
Bura gelirim.
Baba tapu kimin üstünde tapu?
Tam oraya gir, oraya gir.
Rabu'nun üstü.
Vallahi babaannem senin üstüne sofra çırpar burada, ben sana diyeyim.
Seni burada görmeyin bak taşlarım git şu yanda git şey
<laughs>
<laughs> Taşlarım de.
koysun.
Ayağına aşırı dinaklamış biliyor musun? Diyormuş Zerocukan. <laughs> Buna çatmış ayağı.
Hoşuna gitti bak hele. Oraya göster. Bana ne tutuyorsun Ayhan?
Ayağını bu bacısı demiş ki seni demiş bacım diyor. <laughs> Demiş şuna. <laughs> Ayağını.
Arkadaşlar Ayhan'ın adını çok soran var. Ayhan o köyde meşhur mu? Ayhan, çok Ayhan adı vardı. Serkan'ın amcası varmış. Ben bunu birkaç defa videolarda söyledim. Duymayanlar var demek ki.
Tabii canım bilmez ya. Ne
Aşağılamın kocası.
Trafik kazasında ölmüş. 2 sene olmuşmuş ben gelin geldiğimde.
Evet.
Sonra Ayhan dünyaya geldi işte bizim Ayhan. Üzerime düştü. Oğlan dedi doktor. Kaynanam olsun, eşim olsun. Amcamın adı münasip. Kaynımın dedi annem de. Hem kaynı hem de aşıralamın yani iki bacı iki kardeş almış bunlar.
Enişte. Halil amcanızın kardeşi.
Bilmeyenler için söylüyorum. He. Halil amcanızın kardeşi Ayhan amca yani. O vefat edince bunlar koyalım mı dediler. Ben de korsanız koyun dedim. Benim Ayhan'ın adı Ayhan amcamın adı.
Ha.
Rahmetli olmuş. Benim gelin geldiğimde 2 sene olmuş.
He.
Trafik kazasında genç yaşta öldüydü.
Bunlar da koyalım mı dedi. Ben de korsanız koyun dedim. Karışmadım ilk çocuğuma. İkinci çocuğum da İbrahim. Halil amcanızın adı.
Aha.
Aslında İbrahim arkadaşlar. <laughs>
İbrahim'e giriyor. Şeyle de Facebook'ta İbrahim çıkıyor. Nasıl da güzel çıkıyor oğlum. <laughs> Sana göz değerler vallahi. Vallahi göz değerler.
Herkesin çocuğu kendine güzel.
Canım o da bana şey yani.
Canım.
Ayhan'ı ben
Ayhan o şeyi satalım mı o beyaz motoru?
Hı. Gitti şeye.
Vallahi şu bir şeye motoru arıyorlar. Sade motoru.
Babamın eğer var ya interneti olsun Hanya'dan girer Konya'dan çıkar. Vallahi her şeyden haberi var bunun.
<laughs> İyi.
Ne öğreneceksin?
Satalım mı?
Satıp ne öğreneceksin dede?
Hangi beyaz motor Ayhan'ın bildiği?
Lan sat. Hayatta kız, hayatta beyaz motor.
Eski var ya, bir de eski var ya yarım.
Eski.
Ha.
Yarım var kanlı bak.
Ben de Ayhan'ın sürdüğünü diyorsan Ayhan'ı
Yok ya onu demiyorum ben Java'yı ya.
Yok ya onu ya.
boynu bükükler kondu.
Yok canım ya böyle.
Onu satamazlar.
Ben ne karışırım ona <laughs> motoruna. Ben hayatta şey diyorum.
Ha evet.
Arka tekerini de sökelim.
Ötüğün diyorum ki Ayhan, Ayhan diyorum bu Java sesi dinliyor telefonda. Ayhan diyorum Java'nın sesi kayboldu diyorum. Bu da <laughs> diyor ki İnci diyor bu pahalılıkta diyor ona diyor alsa batırır bizi diyor.
O iyi bir rektefe istiyor dede. Çok yakıyor ya değilse.
Kim bizimki rekte oldu lan. O ayarlanacak bir şey yok onda.
Ses geliyor motor bölümünden neyim.
Niye biliyorsun o motor bölümünden ses geldiğini?
Biliyor. Niye duymaya mı geldiğini?
Belki de şey, bujiler tam şey çalışmıyor. Denk, Mekseve ayar olacak Mekseve. İkisi de tık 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 atacak ikisi de motoru.
Yapılacak işte.
Tık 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 ateşi.
Halil dedenle Konya'ya götürün de yaptırın onu.
Remzi Usta eline geçse,
Baba benim
Remzi Usta eline mi geçecek?
ay uzakta ya. Nerede Sultanhan'daymış da.
Olsun.
Buradan da Konya'daki Tuğba Bölükbaş bacımın kızı Merve'ye, Merve Kömürcü'ye ve eşine selam olsun. Şimdi bana mesaj yazmış. Konya'ya da selam olsun bizi izleyen takipçilerimize. Dursun amcama, Elmas bacıma, Şerife bacıma, Ayşe
Erkan ağda şeyler atıyorlar seni. Şey,
Öp de sonra çıkar onu.
teyzeme.
Dur baba.
Dolpun.
Esnaftan bir telefon gibi ikide bir çıkarıyor.
Dur. Sana onu mu sorduk şimdi konu.
Allah, sen bir aylık mısın?
Bir daha vardı aklıma gelmedi. Zehra Kızıl bacıma Konya'da.
Herkese kısaca, herkese selam olsun dostlar.
Herkese kucak dolusu götüremediğiniz kadar sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum canlarım. Herkese. Yeni gelenlere.
Bugünkü videomuz da bu kadar dostlar. Bir dahakinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
konuşma anne.
Hoşça kalın, iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Haydi kuzularım, Allah'a emanet olun. Öpüyorum sizi.
Sıra sizde.
Bay bay sevgili takipçilerimiz, hayırlı akşamlarınız olsun.
Hadi hoşça kalın, iyi akşamlar.